I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Some things are not the same as they were a year ago.
Eş olarak kabul ediyor musunuz?
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Buradayız. Kuyruktayız.
I've changed for the better this time.
Evet, YouTube videosu. Alışın.
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. Way back a year ago.
Selam gençler. Yine aynı yerde, yine aynı videoyu başlama şekliyle sizi selamlıyoruz. Bugün Bursa'ya gidiyoruz arkadaşlar. Benim çok yakın arkadaşımın nikahı var. Ona katılacağız inşallah. Saat altı, baksın o kadar sıcak ki şapur şupur terliyoruz.
Bu arkadaşın arabası bu. Hyundai dedim ya.
Ha. Fena değil, güzel aslında. Neyse. Ne diyordum ben? Ha, arkadaşın nikahına katılacağız. Ondan sonra bir amcamlara geçeceğiz. Sonra da yarın Eskişehir'e gitmeyi planlıyorum. Orada da çok sevdiğim bir arkadaşım var. Onun yanına gideceğiz. İşte serüvenimiz böyle olacak. Umarım siz de benim videomu hiç sıkılmadan, usanmadan izlersiniz. Ama videonun ilerlerine bırakmadan şimdiden videoya beğeni atıp ondan sonra yorum yapıp sonra da bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Instagram hesabım şurada olacak. Kendinize iyi bakın. Şimdilik görüşürüz. Evet. Şimdi bir benzinlikten mola verdik. Birazdan yola çıkacağız. Şimdi biz Mustafa Kemal Paşa'dayız. Buranın tatlısı çok güzel oluyor. Kemal Paşa tatlısı. Daha önce yemediyseniz kesinlikle yemeniz lazım. Biz Emrah Tatlıcılık'tan alıyoruz. Babam mesela kamyonculuk yaptığı zamanlardaki hala yapıyor da hep Bursa'ya ge- gelip giderken buradan alırdı bize. Çok da güzel oluyor. Yani kendiniz evde de yapabilirsiniz. Burada çikolatalı falan onlardan da alabilirsiniz. Ama biz genelde kuru olanı alıyoruz ve bayağı dayanıyor. Yani istediğiniz zaman gidip evde yapabiliyorsunuz kendiniz. Böyle. Dört paket aldık. Allah.
Abi galiba.
Koru Park A V M'ye geldik. Ha? Evet gençler, Koru Park A V M'deyiz Yusuf'la birlikte. Alışveriş yaptık. Birkaç bir şey aldık. Şimdi çıkıyoruz. Amcamlarla buluşacağız. Ömer Berk'i göreceğiz. <laughs> Ömer Berk kim diye soracak olursanız amcamın oğlu.
Abi. Fevzi sana side eye yaptı.
Ha, bombastik sahibi böyle. Gör.
Görmen lazım. Bakışı görmen lazım.
Gördüm gördüm.
Gördün mü?
<laughs> Gördüm.
Çok komik.
Yapacak bir şey yok. Biz alışkınız öyle şeylere. Oo, aşırı sıcak. Şimdi otogara geldik. Bursa otogara.
Ne oluyor Lili? Peki. Şimdi amcamlar buradaymış. Onlarla görüşeceğiz. Sonra yemeğe gideceğiz. İnşallah hızlıca halledebiliriz işimizi. Bu arada nikah altıda saat. O yüzden saat kaç şu an? Bir buçuk falan mı?
Saat bir otuz sekiz.
Tamam, bir buçuk. Az var. Vaktimiz, biraz daha gezmemiz lazım. Ben Ulucami'ye gitmek istiyorum. Bakalım. Ö- Ömer el salla. Maşallah.
Evet, sana mı düştü bu?
Merhametli bir de.
Bak baba, baba kimle konuşuyor bak. Dur gel elimi tut. Bak. <laughs> Araba. Hadi gidelim yemek yemeye. Baba konuşuyor, biz gidelim gel. Gel. Abisi. Etmeye mi geldin sen? He? Dövmeli çocuk. Bunlar ne? Bunlar ne? <laughs> Babamla görüştürüyoruz Ömer.
Bak kim o?
<laughs> Ömer bak. Bak amca bak.
Şöyle yap, şöyle yap.
Ömer şu an yemek yiyecek baba.
Fehmi bir tane daha sandalye alabilirsin.
Bak oğlanım diyor, oğlanım diyor. Bağır, amca de. Amca.
Nerede?
<laughs> Böcek gidiyor.
Yok böcek ya.
Evet bakın. Bursa'nın tepesine çıktık. Çok güzel bir yer burası. Köfte yedik. Şimdi gidiyoruz inşallah bakalım. Bakın işte böyle bir yere geldik.
Gazi'nin belediyenin nikah salonundaydı.
Arkadaşlar burası ne, neresiydi ya? Güngören miydi? Gündoğdu.
Gün doğdu.
Gündoğdu. Gündoğdu'dan çıktık. Şimdi amcamla arkalı önlü gidiyoruz. Ben arkadaşımın nikahına gideceğim. Ondan sonra da Bursa gezimizi bilmiyoruz nasıl şekillendireceğiz. Şimdi <laughs> durun bakalım. Biz de konuşacak amcam. Hadi. Yaktın beni. Bayağı büyümüşsün ha. Şöyle bir kalabalık.
Çok kıymetli çiftimizi kocaman alkışlarla nikah masasına davet ediyorum.
Beylerimiz ve nikah şahitlerimizin kimlik tespitlerini de sizlerin huzurunda beyanlarını aldık. Ben şimdi e, nikah ve akdine ge- geçmek istiyorum. Öncelikli olarak gelin hanımdan başlayarak ömür boyu iyi günde kötü günde, hastalıkta sağlıkta kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Günde kötü günde, hastalıkta sağlıkta Öznur Hanım'ı kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Kanunun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak ben de sizleri bir ömür boyu eş ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Yani bakın, bakın buraya. Aleyna, Aleyna, bakın. Ekip olarak buradayız. Kuyruktayız. Evet, <laughs> YouTube videosu. Alışın artık böyle şeylere. Aa, şu an takıyı bekliyoruz. Bak şu kuyruk bitecek, bize takacağız inşallah. Şu an burası Süpernova. Aşırı kalabalık, aşırı şey var. Bitirdik nikahı arkadaşlarla. Ayrıldık, şimdi gidiyoruz inşallah. Bir dakika. Şöyle gideceğiz artık eve. Eve dediğim amcamlara gideriz ama ilk önce yemek yedireyim. Sen ne istiyorsan yedireceğim, tamam söz.
Hadi ya, bye.
Gerçekten ne istiyorsan yedireceğim.
Kameralar oynuyor.
Hayır canım, ne kameralar oynayacağım. Birazdan yediririm bir şeyler belki. Böyle mi gideyim Yusuf? Ha.
Değişiriz orada ya.
Tamam hadi. Baksanıza halime, çok terledim.
Millet Bahçesi otoparkı sağda.
Gençler arabayı bıraktık. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Bak şöyle bir alandayız. Neyse boş ver. Ezan okunuyor. Akşam ezanı. Bursa'da akşamı da yaptık. Böyle işte. Markete gidiyorum. Terliklerime bak. Pantolonuma bana bakın. Ve de terliklere bak. İşte. İşler şu an müsait olabildim. Gece saat on iki. Duş aldım. Ee, kendime geldim ve şimdi uyuyacağım. Yarın Eskişehir'e gitmemiz lazım. O yüzden çok bir şey çekemedim ama bugün benim için aşırı yorucu. Bir yandan da çok güzel bir gündü. Yarın artık hep birlikte Eskişehir'de görüşürüz. Size iyi geceler şimdiden. Ha tabii ki de siz bu arada ne yapacaksınız? Bir şeyler, bu videoyu izlerken bir şeyler yiyor olacaksınız. Size afiyet olsun.